Habertürk muhabirimiz Batı Kudüs'te Ali Antok hazır. Hemen ona da dönelim. Ali Antok, hoş geldin yayınımıza. Tarihi bir gün dedik. İstersen an itibariyle Trump'ın da İsrail'e indiğine hazır şahit oluyorken senin elindeki notları alarak devam edelim.
Evet, şu anda Trump'ı görüyorsunuz. Uçaktan indi. Netanyahu'yla da selamlaştı ve yavaş yavaş artık buraya, bulunduğumuz bölgeye gelecek. Batı Kudüs'e gelecek ve Knesset'te bir açıklama yapacak. Buraya gelmeden önce de zaten uçakta gazetecilere briefing vermişti. Gazze'deki savaş bitti, ateşkes sürecek, insanlar artık bundan bıktı dedi. Ve Gazze'deki anlaşmanın hayata geçirileceğine dair çok sayıda güvence aldım. Kimsenin beni hayal kırıklığına uğratmak istediğini sanmıyorum. Netanyahu ile ilişkilerim iyi. Gazze konusunda Netanyahu ile bazı anlaşmazlıklarım oldu ama bunlar hızla çözüldü dedi. Ve gördüğünüz gibi an itibarıyla Ben Gurion Havalimanı'na iniş yaptı ve yaklaşık bir saat sonra da bulunduğumuz bölgeye, Batı Kudüs'e gelmesini bekliyoruz Trump'ın. Burada Knesset'te bir görüşme yapacak ve daha sonra Şagal Salonu'nda, yine meclisin içerisindeki özel bir salonda sanıyorum ilk aşamada serbest bırakılan 7 İsrailli rehinelerin aileleriyle bir araya gelecek ki sabah saatlerinde ilk rehinelerin teslim edilmesinin daha hızlı olmasının sebebinin de bu olduğunu söylüyor buradaki yerel basın. Trump'ın Türkiye içinde tabii ki gelmeden önce sözleri vardı. Bu aşamada, anlaşma aşamasında Türkiye'nin muhteşem olduğunu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuda çok destek verdiğini, çok yardım ettiğini ve kendisine büyük saygı duyduğunu söyledi. Türkiye'nin çok güçlü bir milleti ve güçlü bir ordusu var dedi. Burada tabii Trump'ın ezber bozan, biraz daha iktidara geldiğinden beri bölgedeki savaşı durduran, İran savaşını da yine arabulucu olarak hızlı bir şekilde durdurmuştu. İsrail-Hamas çözdüğüm 8. savaş olacak dedi. Şimdi Pakistan ile Afganistan arasında da bir savaş çıktığını duydum. Dedim ki dönene kadar beklemem gerek. Şu anda bir başka savaşı hallediyorum dedi. Ve burada da yanında Trump ziyaretinde Dışişleri Bakanı Rubio ile Savaş Bakanı Pete Hegseth'le ve CIA Direktörü Ratcliffe'le Genelkurmay Başkanı Dan Caine eşlik edecek. Kendisine eşlik ediyor. Şu anda da görüyorsunuz Netanyahu'yla Herzog'la birlikte Ben Gurion Havalimanı'nda Tel Aviv'e giriş yapıyor. Tabii bu ziyareti kısa sürecek. Bu ziyaretinden sonra birkaç saat içerisinde, yaklaşık 3 saat içerisinde tekrar Mısır'a geçmesini, Şarm El Şeyh'e geçmesini bekliyoruz Trump'ın. Orada da çok önemli girişimleri olacak. Tabii Trump'ın yapacağı açıklamalar Tel Aviv'e gelirken, buraya gelirken teşekkürler Trump yazılı Tel Aviv sahilinde devasa bir yazı yazıldı. Yine hem indiği Tel Aviv'de, bulunduğumuz Kudüs'te birçok bölgede Kudüs Trump için teşekkür pankartları var. Her yerde Trump'a karşı bir teşekkür var. Çünkü Netanyahu hükümetinin bu süreçte biraz başarısız olduğunu düşünüyor ve Trump ve Netanyahu arasında da bu 5. kez bir araya gelişleri, görüşmeleri ve Trump'ın da 2017'den sonra yeni ziyareti İsrail'e. Daha önceden 29 Eylül'de Beyaz Saray'da bir görüşmeye davet etmişti Donald Trump Netanyahu'yu ve dördüncü kez orada görüşmüşlerdi. Bu da beşinci görüşme olacak. Söylediğimiz gibi az önce indi. Şu anda da hala havalimanında İsrail yetkililerle görüşüyor. Yanında da Herzog ve Netanyahu var ki aslında Ivanka Trump ve yanında damadı da buradaydı. Damadı Tel Aviv'de konuşmalar yaptı. Witkoff buradaydı. Konuşmalar yaptı, Orta Doğu temsilcisi. Trump'ın bu konuda bu anlaşmanın takipçisi olacağını söyledi. Aynı zamanda Hamas tarafından da Trump'a güven var. Çünkü rehinelerin tamamı teslim edildikten sonra İsrail'in buradaki anlaşmayı bozup tekrar bir saldırıya geçip geçmeyeceği de tabii ki bir şüphe. Çünkü Netanyahu'nun bu konuda biraz sabıkalı bir durumu var. Yani anlaşmalar konusunda henüz tam anlamıyla Netanyahu'ya güven yok. İsrail kamuoyunda da yok, Hamas tarafında da yok. Burada güvencenin Trump olduğunu da ifade edebiliriz.